Dikkatli takip edin. A B ve O C doğrularının eğimleri çarpımı. Şimdi şu noktanın koordinatlarını söyleyin. Kaç? sıfıra iki. Peki bu noktanın koordinatları altıya sıfır. Bir de şurası sıfıra sıfır. Şunu kullanmış olalım. Şimdi C'nin koordinatları nasıl bulunur? Orta nokta değil mi? Toplamının yarısı. Hafta sonları özellikle baksın. Topla ikiye böl üç. Topla ikiye böl bir. Şimdi bakın A B'nin eğimi. A B şu mu? Bir doğrunun eğimi üzerindeki iki noktadan çıkar mı? O zaman bu iki noktadan eğimi mi bulacağız? Söyleyin eğimi nasıl buluyoruz? Y'lerin farkı iki eksi sıfır. Aynı sırada x'lerin farkı eksi altı. Ne çıktı bunun eğimi? Eksi bir bölü üç. Peki O C'nin eğimini buluyoruz. Bu A B'nin eğimi, doğru mu? Peki O C'nin eğimi nedir? O ve C noktaları şunlar. Bu iki noktadan eğim buluyoruz. Söyleyin. Y'lerin farkı bir bölü aynı sırada x'lerin farkı üç. Eğimler çarpımı ne oldu bakın? Eksi bir bölü noktalarından geçen doğrunun eğimi bir ise diyor M ve N'nin toplamı nedir? Şimdi iki noktadan geçen doğrunun eğimi ki bulmuşlar değil mi? bir. Nasıl bulunuyor? Söyleyin. Y'lerin farkı n eksi dört bölü aynı sırada x'lerin farkı değil mi? Bu mudur eğim? E buna eşitliyorum şimdi. Ne oldu? Eksi iki eksi m eşittir n eksi dört. M artı n'yi kaç bulduk buradan? iki diyoruz. iki bin sekiz Ö S S sorusu. Bakın böyle bir soru gelmiş. Noktaları aynı doğru üzerindeyse ne biliyoruz aynı doğru üzerinde olmayla ilgili? Eğimler ne olacak? Eşit olacak. Bakın ya da alan sıfır olacak. Kim dedi? Yüksel değil mi? Evet. Ya da alan sıfır olacak. Şimdi bakın biz A ve B'den bu doğrunun eğimini bulabilir miyiz? Eğim nedir? Y'lerin farkı bir bölü aynı sırada x'lerin farkı eksi beş. Bu eğim bakın A ile B arasındaki eğim B ile C arasında da mı olmak zorunda? Bakın şu şekle göre. Problem var mı burada? B ile C arasında eğim uyguluyorum şimdi. Bakın Y'lerin farkı iki bölü aynı sırada x'lerin farkı üç eksi A. İşlemi düzenlersek eksi on eşittir üç eksi A'dan. A'yı kaç bulduk? on üç. iki bin sekiz Ö S S benzer bir soru geldi. Evet, dördüncü soru. Maksimum minimum soruları demiştik bazı sınıflarda. Herkes iyi baksın. Şimdi dikkat edin. Bize diyor ki şu x eşit bir doğrusu üzerinde bir D noktası alınıyor diyor. X eşit bir doğrusu üzerinde. Şöyle rastgele bir D noktası alıyorum. İyi takip edin. Bu D noktasının ben koordinatlarını yazmak istesem nasıl yazarım?
Kaça kaç? Kaça kaç?
Bire bir. Eksi bire ya bir eksi eksi.
bire K. Bakın. Şimdi x eşit bir doğrusu üzerinde sadece x'in ne olduğunu biliyoruz biz? bir olduğunu biliyoruz değil mi? Y değişir mi sürekli? Mesela bakın y eşit beş doğrusu üzerindeki bir noktayı söyleyin bana.
K'ya beş.
K'ya beş. Anladınız mı bunun üzerinde olma olayını? Sorun var mı burada? Yok. Şimdi bu nokta tamam. Bize diyor ki şu D ile A arasındaki uzaklık ve A ile B arasındaki uzaklık toplamının en küçük olması için diyor D noktasının ordinatı yani K'sı nedir diye soruyor. Bu nokta bu doğru üzerinde hareketli bir nokta mı? Peki bu nokta nereye gelirse sizce bu toplam en küçük değerine ulaşır?
Düz olur.
Düz olursa bunu herkes anlıyor mu? Bakın şu nokta bunun üzerinde hareketli bir nokta, doğru mu? Bu noktayı ben nereye taşırsam bu toplam en küçük olur? Şuraya getirirsem. Yani D noktası burada oldu bakın. bire K dedik. Şimdi burada bu şartı sağlayan D noktasının ordinatı nedir diye soruluyor bize. Bu şartı sağladığı zaman doğrusal mı olması gerekiyormuş? E burada ne yaparız sizce? Eğimleri eşitleriz. Herkes anlıyor mu bunu? Bakın A ve B'den ne bulacağız? Eğim. Eğim A B'yi söyleyin bana. Y'lerin farkı üç bölü aynı sırada x'lerin farkı eksi on mu? Eşittir. Aynı eğim ya D ile B arasında ya da D ile A arasındaki eğime eşit olacak. Biz D ile B'yi seçelim. Y'lerin farkı K eksi bir. Görüyor muyuz bunu? Eşittir bölü x'lerin farkı aynı sırada eksi beş. Sadeleştirdik, ne oldu? iki. Demek ki iki K eksi iki eşittir üçten. K'yı kaç bulduk? beş bölü iki diyoruz. Doğrusu x ekseni ile kırk beş derecelik açı yapıyor ise A'nın negatif değeri kaçtır diye soruyor. Bakın x ekseni ile pozitif x ekseni ile kırk beş derecelik açı yapıyorsa. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. X ile kırk beş derecelik açı yapan bir doğru çizin. Şu mudur?
Yani.
Sorun var mı burada? Var mı sorun? Mesela başka olamaz mı?
Orijinden geçen olur.
Yo, her yerden geçebilir. Mesela diye ben bunu gösterdim. Şimdi bu vardır ama şu da x'te kırk beş derecelik açı yapar. Doğru mu arkadaşlar? Yani illa x'te kırk beş derecelik açı yapma bu değildir. Şu da yine x'te kırk beş derecelik açı yapmıyor mu? Yani bu şartı sağlayan doğrunun eğimi ya bir olur ya da ne olmak zorunda? Eksi bir olmak zorunda, öyle değil mi? Bizden ne istiyor? A'nın negatif değerini istiyor. Yani ben bu doğrunun eğimi bir bir diyeceğim, bir de eksi bir diyeceğim. Hangisinden A negatif çıkıyorsa doğru odur diyoruz. Sorun? Bakın eğim bir. Diyor ki senin bu doğrun x'e kırk beş derecelik açı yapıyor. Eğim bir. Eğimi nasıl kullanıyorduk denklemden?
Eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki diyoruz. Öyle değil mi? Ne eşit olacak bu? bire. Önce bunu yapıyoruz. Demek ki iki eksi a eşittir kaç oldu? üç. A'yı kaç bulduk buradan? Eksi bir. A'nın negatif değeri ne çıktı? Bitti. Ama öbürünü de inceleyebilirdik değil mi? Bu sefer ne diyecektik? Eksi bir eşittir. Gene şuna eşit olacak. Eksi a eksi iki bölü üç. Buradan da eksi çıkıyormuş falan. üç eşittir a eksi iki. A'yı kaç bulduk? beş. Demek ki bu verilen şartı sağlayan iki tane a var. A'nın negatif değeri neymiş? Şu durumda çıkıyor. Sen mi? Neyse Muhammed ya. Eğimi iki olan doğru bu noktadan geçiyormuş. Bunun x'i kestiği nokta nedir diye soruyor. Bakın eğimi iki olan doğru. Biz bu doğrunun denklemini bulabilir miyiz? X'i kestiği yeri bulmak için y'ye sıfır veriyoruz değil mi denklemde? Yani denklem bulmamız lazım. O zaman denklemi kurarsak y eksi y bir eğim x eksi x bir diyoruz. Y eksi y bir noktamız bu üç. Eğim eksi iki x eksi x bir dedik. Denklem bu bakın. Eksi iki x artı dört artı üç artı yedi. X eksenini kestiği yeri nasıl buluyoruz? Y'ye sıfır veriyoruz. iki x eşittir yediden. X'i kaç bulduk? yedi bölü iki. Eğimi altmış derece olan doğru, doğrusuyla x üzerinde kesişiyor. Eğimi altmış derece ise bu doğrunun bir kere eğimi, eğim açısı altmış derece ise özür. Eğimi kaçtır? Kök üç, tanjant altmış, doğru mu? Şimdi bakın diyor ki eğimi kök üç olan doğru, bu doğru ile x üzerinde kesişiyor. Şimdi dikkatli bakın. Şöyle basit bir taslak çizim yapalım. X üzerinde kesişme. Dikkatli bakın. Şu doğru bir de şu doğru. Bu ikisi x üzerinde kesişiyor. Doğru mu? Yani ikisinin de x'i kestiği yer aynı mı? Öyle değil mi? O zaman ben bunun x'i kestiği yeri bulsam, aynı zamanda bu doğrunun da x'i kestiği yer o değil midir? Bunun x'i kestiği yer nasıl bulunur?
X, Y
Y'ye sıfır verdim. Y'ye sıfır verdiğim zaman eksi altıya sıfır mı oldu bunun x'i kestiği yer? Bize diyor ki senin doğrun x'i bununla aynı yerde kesiyor diyor. Yani benim doğrumun eğimi bu. Aynı zamanda geçtiği noktada bu değil mi? Eğim ve bir noktadan denklem kurabilir miyiz yine? Bakın y eksi sıfır eğim x eksi x bir altı oldu. Buradan ne çıktı? Y eşittir kök üç x artı altı kök üç. Ne istiyor? Y'yi kestiği nokta. X'e sıfır verdik. Y'yi kaçta kesti? altı kök üçte. A ve B noktalarından geçen doğru y eksenine paraleldir. Arkadaşlar y eksenine paralel bir doğru denklemi söyleyin bana. Y'ye paralel bir doğru denklemi.
X eşit beş.
X eşit beş değil mi? X eşit iki, x eşit eksi yedi. Bu nedir her zaman? Y eksenine paralel bir doğru değil mi? Mesela x eşit beş doğrusu. X eşit eksi yedi doğrusu. Biraz önce gösterdik. Hatırlıyor muyuz bunu?
Sorun var mı burada? Y'ye paralel doğru bu. Peki bu doğrunun özelliği nedir? Bakın bu doğru üzerinde apsisler her zaman nedir? Aynıdır birbiriyle, doğru mu? Bakın bu doğru üzerindeki apsisler her zaman nedir? Aynıdır ve nasıl yazılır? beşe K şeklinde yazılır, öyle değil mi? Şimdi bize diyor ki A ve B noktalarından geçen doğru Y eksenine paralelse diyor. Bunların apsisleri ne olmak zorunda birbirine? Eşit olmak zorunda. O doğrunun kuralıdır. Doğru mu bu? Yani iki A eksi üç neye eşit olacak? beşe. Apsisleri ne olacak? Eşit. A kaç oldu? dört diyoruz. A ve B noktalarından geçen doğru doğrusuna paralelse N nedir diye soruyor.
Eğimleri eşit değil midir?
Bakın evet, iki doğru birbirine paralelse ne biliyoruz?
Eğimlerin eşit oluyor.
Eğimler eşit. A ve B'den geçen doğru eğimini bulursak, eğimini yazdırın bana. N eksi bir öyle değil mi? Bölü eksi iki eksi bir. Bu eğim ne eşit olacak? Şunun eğimine paralel olduğu için bunun eğimi nedir? Eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki, yani iki bölü üç. Sorun? İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi altı üç n eksi üçten üç n eşittir eksi üçten neyi kaç bulduk? Eksi bir. Doğrusu doğrusuna paralelse k nedir? İki doğru birbirine paralelse eğimler ne olacak? Eşit. Bu doğrunun eğimini söyleyin. Direkt böyle yazıldığında x'in önündeki sayıyı da hatırlıyor muyuz? Peki buradaki eğim nedir? Buradaki eğim nasıl bulunuyor? Eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki. üç bölü eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki. Bu buna ne olacak? Eşit. K eksi bir üç bölü iki. K'yı kaç bulduk? üç bölü iki artı birden beş bölü iki diyor.
Çarpımı eksi bir eşit olmak zorunda.
Evet. iki doğru dik mi? Verilene göre eğimler çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. Bu doğrunun eğimini yazalım bakın. Bu doğrunun eğimi kaçtır?
M bölü iki.
M bölü iki eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki, yani bu. Peki bu doğrunun eğimi kaç? Şöyle bakın. M bir eşittir eksi x'in önündeki bölü y'nin önündeki. Y'nin önünde eksi iki var değil mi? Eğim ne oldu? M bölü iki. Bunun eğimine yine eksi x'in önündeki yani bir bölü y'nin önündeki m artı bir. İki doğru dikse eğimler çarpımı ne olacak? Eksi bir çarpıyoruz. M bölü iki çarpı eksi bir bölü m artı bir ne olacak? Eksi bir. Şunlar gitti. iki m artı iki eşittir m mi oldu? Buradan m eşittir kaç çıktı? Eksi iki diyoruz.
Bu doğrunun diyor arkadaşlar x'i kestiği nokta nedir diye soruyor. Apsisini soruyor değil mi? Bakın bir doğrunun x'i kestiği yeri bulmamız için doğrunun denklemini bulmamız lazım, öyle değil mi? Ya da doğrunun eğimini bulmamız lazım. Şimdi dikkatli bakın. Şu doğrunun eğimi kaçtır? Direkt x'in önündeki sayıdır değil mi eğim?
Şunun ikisi de eksi bir bölü
Direkt x'in önündeki sayıdır. Bakın y eşit mx artı n şeklinde verilmişse eğim direkt x'in önündeki sayı. Sabit niye yok? Orijinden geçen doğruda ne olmaz? Sabit terim olmaz. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi eğim iki. Bu doğru bu doğruya dik mi? Bunun eğimi ne olur? Eksi bir bölü iki. Neden? Eğimler çarpımı ne olacak dikse? Eksi bir olacak. Şimdi bakın B noktasının bana koordinatlarını söyleyin. K'lı söyleyin. K'ya sıfırdır. Doğru mu? Biz şu doğrunun eğiminin eksi bir bölü iki olduğunu biliyor muyuz? İki noktaya eğim uygularsak K'yı bulamaz mıyız? Zaten eğimini bulmuştuk bakın. Eksi bir bölü iki eşittir. Bu iki noktaya eğim uyguluyorum. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı eksi k. Sonuç ne çıktı? K eşittir on iki. Ya da doğrunun denklemini bularak da yapardık. Bakın bu doğrunun denklemini bulsak nasıl buluruz? Nokta var mı? Eğim var mı? Y eksi y bir eğim x eksi x bir diyoruz. Bakın şu doğrunun denklemini kuruyorum. Burada x'i kestiği yeri bulmak için y'ye ne vereceksiniz? sıfır. Aynı şekilde yine bulunabilirdi. C noktasının verilenlerine, verilenlere göre ordinatı nedir diye soruyor. Bakın her zaman analitik kullanmıyoruz.
iki. Şey yapsak şunu
Bazen üçgen bilgileri de kullanılabilir. Şu uzunluk kaç? dört. Bu uzunluk Öklid'i görüyor mu herkes?
altı şurası da. Buram buram.
H kare P çarpı K. dört çarpı dokuzdan altı. Ordinatını söyleyin bana.
sıfır altı.
Koordinat sıfır altı. Ordinatta ne oldu diyoruz?
Bursa oldu. Makinede ne oldu?
Diyor ki arkadaşlar bize doğrusu ile x üzerinde dik kesişen bir doğruyu arıyorum diyor soru.
Tersi değil mi? Yok. Eğim.
Bakın. Bakın iyi dinleyin.
X ekseni.
İyi dinleyin.
Yarın bir
Bu doğru ile x üzerinde dik kesişen doğruyu arıyoruz diyor. Şöyle ben bir x ekseni çizsem.
simetri değil miydi ya?
Dikkatli bakın, bir x ekseni çiziyorum. Y eksenine gerek yok. Taslak çizim yapıyoruz. İyi takip edin. Bize diyor ki şu doğru bu olsun.
Şuna bir
Sallıyorum bakın. üç x eksi iki y artı dokuz eşit sıfır. Ne diyor soru bize? Senin aradığın doğru bu doğru ile nerede kesişiyor? X üzerinde. Yani bizim doğrumuz şöyle mi geçiyor?
evet.
Bakın bizim doğrumuz bu. Aradığımız doğru bu. İyi takip edin. Bunun denklemini bulmak istiyoruz. Bu da anlatılanların özeti bu mu? Şimdi bize ne lazım denklem için? Bir nokta bir de eğim. Şimdi dikkat edin. Arada diklik varsa eğimi nasıl buluruz sizce? Evet. Bunun eğimi kaçtır? üç bölü iki. O zaman bizim aradığımız doğrunun eğimi ne olur? Eksi iki bölü üç. Bunu herkes anlıyor mu? Peki eğimi buldum. Bir nokta mı lazım bize? Şimdi bakın bu nokta nasıl bulunur? Doğru üzerinde geziniyorum. O nokta bunun x'i kestiği yer değil midir aynı zamanda? İkisi de x üzerinde kesiştiği için x'i kestiği yerler nedir? Aynıdır. Biraz önce yapmıştık. Biz bunun x'i kestiği yeri bulabilir miyiz? Nasıl buluyoruz? Y'ye sıfır veriyoruz. Verin y'ye sıfır. Bakın y'si sıfır oldu. X ne oldu? Eksi üç. Demek ki nokta bu. E nokta bu. Eğim buysa denklemi kurabilir miyiz? Y eksi y bir eşittir eğim eksi iki bölü üç. X eksi x bir. X eksi eksi üç artı üç. Denklem ne çıktı bakın? üç y eşittir. Eksi iki x eksi altıdan iki x artı üç y artı altı eşittir sıfır diyoruz. Hangisi ya bu? Diyarbakır diyoruz. Verilenlere göre O C doğrusunun denklemi nedir diye soruluyor. Arkadaşlar dikkatli bakın. Bu doğru orijinden mi geçiyor? Orijinden geçen bir doğru y eşittir mx şeklindedir daima. Niye? Orijinden geçen doğruda sabit terim yoktur. Önemli bir bilgi. Daha önce söylemiştik. Şimdi biz bu doğrunun eğimini bulsak soruyu çözmüş olur muyuz? Dikkatli takip edin. Şurası üç, dört koordinatlar. Yani burası üç. Verilen tek şey bu. Bu koordinatları uzunluğa dönüştürürsem. üç, dört ise burası kaç olur? beş. Şurada ne görüyorsunuz? İkizkenar üçgen. O zaman bu uzunlukta mı beş olur? B'nin koordinatlarını söyleyin bana. beşe sıfır. Şimdi bakın. Şu nokta sıfıra sıfır değil mi? Orijin olduğu için. Şu noktayı bulabilir miyiz?
Topla ikiye böl.
Biz çünkü O C'nin eğimini istiyoruz değil mi?
dörde iki.
Nasıl buluyoruz bu noktayı? Orta nokta topla ikiye böl.
Topla ikiye böl. dörde iki.
dört, sekizin yarısı dört. dört artı sıfır, dördün yarısı iki. Bu nokta dörde iki ise şu doğrunun eğimini nasıl buluruz? Üzerindeki iki noktadan. Doğru mu? Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı aynı sırada. Eğim ne çıktı? bir bölü iki. Demek ki bizim doğrumuzun denklemi y eşittir bir bölü iki x'tir diyoruz. O da hangisi bakın? Edirne. A B C üçgeni var diyor. Köşeleri A B C olmuş. Şurası A. dörde sıfır. Şurası B. altıya sıfır.
Şurası C. dörde iki. Şimdi bize diyor ki A B C üçgeninde A köşesinden geçen ve B C'ye ait olan yüksekliğin denklemi nedir? İstediği denklem bu mu?
Eğimi bir.
Denklem için ne lazım? Bir nokta bir de eğim lazım. Nokta var mı zaten geçtiği nokta? O zaman bize bu doğrunun bir tek ne bulmak kaldı? Eğimini. Eğim diklik olduğu için eğim nereden bulunur? Orta nokta değildir değil mi bu? Bilmiyoruz daha doğrusu. Diklik olduğu için eğim nasıl bulunur sizce?
Tanjant, tanjant.
Eğim nasıl bulunur?
Hocam ordinatların farklı. Orada iki kenar çıkıyor sen yanlardan.
Bakın arkadaşlar şöyle yaparız. Bunun eğimini bulsak, bunun eğimiyle bunun eğiminin çarpımı eksi bir midir?
Çarpı eksi bir eşittir.
O zaman soruyu çözeriz. Bunun eğimini bulabilir miyiz? İki noktası var mı burada? Bu iki noktadan eğim buluyorum. Y'lerin farkı aynı sırada sıfır eksi iki eksi iki bölü x'lerin farkı aynı sırada iki. Eğim kaç?
Eksi bir.
Peki bu doğru x'te kaç derecelik açı yapar?
doksan.
yüz otuz beş. Eğim açısı yüz otuz beştir değil mi bunun? Yani konu dışı ama gene de bilin. Yani şöyle bir doğru bu. Anladı mı herkes? Şimdi eğimini bulduk bunun. Şu doğrunun. Peki bizim aradığımız doğrunun eğimi ne olur? Bunun eğimi eksi bir ise çarpımı eksi bir olacak bir. Bakın eğimini biliyorum. Geçtiği noktayı biliyorum. Y eksi y bir, noktanın y biri, eğim x eksi x bir diyoruz. Y eşittir x eksi dört.